Bu ne haftalık toz.
Şöyle bir şey attım bakalım. Hadi bismillah. Ama oraya gidemez. Vallahi o ok oraya gidemez. Ya içeriden çıktı o ok.
Ne oluyor?
Arkadaşlar ben gidiyorum.
<laughs>
Oğlum bu adam.
Adamı çektim oğlum.
Geliyor. Kaçın bence.
Sola kır, sola kır.
Merhabalar.
Oynayın, oynayın, oynayın.
Yelpaze çıksa belki yelpaze alırım diye bekliyorum ama. Sen ben sana kafa atmadım mı orospunun çocuğu? Oğlum ne oluyor amına koyayım? Oğlum ben babamdan da yemedim lan orospu çocukları.
Ne kadar
Kaçın bence.
Bir tane vurdum götümü siktirdim ya. Bombayı öldürebilir ama bak.
Yani orada öldürüp ulti atayım dedim. Amına koyayım son saniye kadar çıkmadı.
Ben niye götümü ortaya koydum ki ya?
Ne oldu oğlum, ne yaptım? Ne yaptım ben amına koyayım?
Hey, steps.
Bak bak salaklara bak, arkamdan Hatırlıyorum şimdi koşarak bana geliyor ya.
You can don't pick uh, guys.
Buradayım. Kanka.
Abi adamlar ipten
Ya bu arada Kaan çok kambur oynuyor bak Kaan. Bunu izliyorsan bebeğim böyle oturma vallahi. Çok erken daha. Ben de böyle oturuyorum.
Abi adamlar ipten
Çok sıkıntı.
Attılar kaldım orada. Bro, what the fuck? What you saying bro? You can say sorry maybe, but you saying your fault. What the fuck? Oğlum bana suç atıyor bir de.
Why are you pushing down when we hear five people coming here?
I am not pushing. I am just info going back. I am, I am going
Reis.
Info.
back. You,
We already
Alp'in İngilizcesi mi, Semih'in İngilizcesi mi peki?
you did it I can't come back bro.
info. We all- We already had the info.
I am I am I am just saying info.
Are you kidding? We already had the We already had the info.
Are you serious? Are you serious?
You disgusting turd.
Oğlum bile kendini savunuyor oğlum. Suçladın diyor. Ateş bile etmedim amına koyayım.
Hey Reis, why you pushing bro? Ananı sikeyim. Kırılma bilgisayar.
Aa adam beni
Vestelam Halil on abonelik hediye etmiş. Okuyacağım şimdi. Çok teşekkür ederim. Ben niye bağırıyorum oğlum yanımda? Ne oluyor lan?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Get out of my way.
B'ye dikkat etsene kızım.
Be.
Öldü mü? Evet.
Ya pandanın panı. Ananın amı, ananın amı, ananın amı. Vuruşa bak. Vuruşa bak.
Ne oluyor?
Ananı avradını sikeyim M D'ler. Oh my god bro, what the fuck?
Bro, M D'ler bro.
Ve selam Ali yirmi abonelik daha atıyor üstüne. Abi neler oluyor?
Ya Kero.
Kopmadı lan sanki.
Beni yardım. Buranın klibini alın kanks. Dünya alem bu anı duymalı.
Berk video bitince Yunus'un videosuna baksana, bir video yapmış.
Ney?
Video bitince Yunus'un videosuna baksana.
Tamam ona da bakayım. Oğlum evrim çıktı amına koyayım. Ve selam Ali, çok teşekkür ederim. Şimdi hepsini okuyacağım. Çok sağ ol tekrardan.
Tamam, ulti harcattık salağa.
Üstünde üstünde.
Benim yerime gir ben.
<laughs> Ya evrimin bakışları ya. Ve selam Ali yirmi tane daha atıyor. Buna koyayım, bütün chat'i sap, sap yapmamız yok mu peki? Kankam. Falan. Samet Yavuz'da yarıyor da sende yarayacak mı bilmiyorum ama çok teşekkür ederim yirmi abonelik daha. Şimdi hepsini okuyacak mıyım ben bunların yani harbiden? Ya dur İbo'yu çağırayım, iki, ikisi okusun Salah'la beraber.
Tolu çıktı, Tolu çıktı. Tolu doldu kanka ya.
Vay amına koyayım, ne ara doldu ya.
<laughs> Ya dolmadı, dolmadı geç.
Amına koyacağım.
Ben bozmayayım, bozmayayım.
Almıyor.
bin beş yüz kişiyle bana olsa bir Starzo. Eee, thanks my brother.
Ben olsam okurdum be
Eee, good luck and have fun eee, on Berlin bro. You can do it fucking beast. cNed is eee, bot bro. Starzo better than always eee cNed bro. And and eee, Supermassive and Ascent L L eee, going to
Siyasi birlik mesajı mı veriyorsun amına koyayım? Evet.
Grand final bro. Grand final.
Oo, şimdi oynattınız bu adamı işte.
Ne?
Spike B'de düştü.
Çok iyi, çok iyi oynuyorsun. Girdiniz oraya.
Maşallah hocam.
B B L mod activated.
Kemo'yu izliyoruz.
Diyor hocam.
Oradaki titrekliği gördünüz mü ama az kalsın ikisi de ölüyordu.
O ortaya getirin.
Güzel olmuş. At bakayım şeyin videosunda.
Var.
Of.
Bir de güzel.
Abi bu videodan sonra mı okusam abonelikleri ya? Şimdi bir gireceğim çünkü oraya çıkan.